Merhaba Özlem, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu haftaki konumuz Çekya. Çekya'da üniversite eğitimi. Bize Çekya'dan bahsedip üniversite eğitimi neden orada almalıyız anlatabilir misin?
Çekya, Orta Avrupa'da bulunan Polonya, Avusturya, Slovakya ve Almanya'ya komşu olan dünyanın en yaşanılabilir ülkelerinden birisidir. Neden eğitim almalısınız kısmına gelince para birimi sayesinde birçok ülkeye nazaran hem çok daha uygun maliyetli eğitim ücretleri hem de uygun maliyetli yaşam şartları sunar. Aynı zamanda ilk beş yüzde ve ilk binde üniversiteleri bulunur. En önemli şeylerden biri ise Avrupa ülkelerine vizesiz seyahat etme imkanı sağlar. Hem lisans hem de yüksek lisans eğitimi alırken yasal olarak çalışma izni imkanımız olur.
Peki ben mühendislik okumak istesem sınavsız üniversite başvurularımda Çekya'da hangi üniversiteye gidebilirim?
Öğrenciler aslında mühendislik alanında eğitim almak istiyorlarsa Charles Üniversitesi, Çek Teknik Üniversitesi, Prag Kimya ve Teknoloji Üniversitesi, Brno Üniversitesi, Ostrava Teknik Üniversitesi gibi üniversitelerde mühendislik eğitimi alabilirler.
Sınavsız üniversite başvuruları hangi şartlarda yapılabiliyor?
Çekya'da mühendislik eğitimi almak isteyen öğrenciler Türkiye'de yapılan sınava girmeden direkt bölüm başvurularını yapabilirler. Bölüm başvurularını yapmaları için aslında Türkiye'deki sınav şartını istemiyorlar ama öğrencinin e, lise eğitim hayatı boyunca aldığı derslerdeki başarılarına ve dil yeterliliklerine bakıyorlar.
Güzel. Peki istediğim üniversiteye başvuru yapıp mühendislik eğitimi alabilir miyim?
Öğrencilerin Çekya'da mühendislik eğitimi alabilmeleri için okullara başvuruları yapılır ve ardından da alanına göre aslında e, sınavlara girer öğrenciler. Sınavlarda başarılı olmasının ardından da lisans eğitimleri başlar.
Giriş sınavlarında hangi alanlardan sorular çıkıyor?
Mühendisliklerde alan tercihine göre matematik, fizik, kimya gibi derslerden öğrenciler sınava girer. Hangi dilde eğitim alıyorsa, eğer Çekçe eğitim alıyorsa Çekçe olarak sınava girer, İngilizce eğitim alıyorlarsa İngilizce olarak bu sınavlara girerler.
Giriş sınavına başarısız olursak yeniden başvurabilir miyiz?
Öğrenci eğer ki gereklilikleri sağlıyorsa direkt sınava girebilir ama maalesef her zaman öğrenciler bu sınavlardan başarılı olamayabiliyor. Bu durumlarda öğrenciler foundation eğitimi alabilir. Foundation eğitiminde hem dil eğitimi alırsınız, aynı zamanda da alan derslerine hazırlanırsınız. Bu durumda da foundation eğitimi alan öğrenciler aslında sınavlarda daha da başarılı olur.
Çekya'daki eğitim süresi ne kadar?
Çekya'da lisans eğitimleri üç yıl, yüksek lisans eğitimleri de iki yıl. Eğer öğrencinin foundation eğitimi alması gerekirse bir yılda foundation eğitimi alıyor.
Çekya'da mühendislik eğitimi aldık. Türkiye'ye geldiğimizde diplomamızın denkliği oluyor mu?
Çekya'daki üniversitelerin tümü dünya sıralamasında ilk beş yüzde ve ilk binde bulunan üniversiteler. Yani tüm okulların aslında YÖK tarafından tanınırlıkları var. Öğrenci Çekya'da eğitimini tamamladıktan sonra Türkiye'ye gelip denklik başvurusunu yapabiliyor.
Her şey çok güzel Özlem. Ee, Çekya'da mühendislik eğitim ücretleri nedir?
Aslında burada öğrencinin hangi dilde eğitim almak istediğine göre değişir. Eğer öğrenciler İngilizce eğitim almak istiyorlarsa üç bin euro civarından başlar. Eğer öğrencilerimiz Çekçe eğitim almak istiyorsa ücretsiz eğitim alabilirler.
Çok teşekkürler Özlem verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Eğer öğrencilerimiz daha detaylı bilgi almak istiyorsa bize sosyal medya hesaplarımızdan yazabilir, telefonla arayabilir veya en yakın ofislerimizi ziyaret edebilirler.